Sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçiminde tanımlanmış. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi limit iki değerini yazdığım zaman sıfır bölü sıfır, üç yazdığım zaman sıfır bölü sıfır oluyor. Arkadaşlar sıfır bölü sıfırda ya çarpanlara ayırma ya da L'Hospital yaparız. Ama burada çarpanlara ayırma daha kolay. Şimdi payı x eksi ikinin karesi olduğunu, burada da yine x eksi üçün karesi olduğunu görüyorum. Hatta payda da iki çarpı x eksi üç. O zaman bunları sadeleştirirsem arkadaşlar x eksi ikiden bir tanesi gitti. X eksi, x eksi üçten bir tanesi gider. O zaman bizim fx'imiz ne oldu? Baktığınız zaman x eksi iki artı x eksi üç bölü iki. Şimdi arkadaşlar limit x de ikiye giderken fx. iki yazarsam yerine arkadaşlar f iki ne oluyor o zaman? sıfır, iki yazdık. Eksi bir bölü iki. Bir de üç yazalım yerine. üç yazarsak f üç. üç yazarsak bir artı sıfırdan bir geldi. Bunların toplamı da bir bölü iki olarak geliyor. Gelelim ikinci soruya. Diyor ki A bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçiminde tanım, tanımlanmış. F fonksiyonu sürekli olmadığı yalnızca bir nokta. Zaten kritik olan iki tane noktamız var. Biri beş, biri bir. Birin soluna ve sağına bakıyorum ve beşin yine soluna ve sağına bakacağım. Limit var mı yok mu? Şimdi birde bakıyorum. Yazarsam yerine x yerine bir, a eksi bir. Sağ taraftan baktığım zaman burada yazarız. birin sağ tarafı burası. beş çarpı bir beş, dört çıktım bir. O zaman buradan a'nın eşit iki geldiğini gördüm. Bir de eğer sürekli limiti olsaydı sol sağ bu şekilde eşit olacaktı. Ve sürekli olsaydı yine aynı şekilde o değerde de eşit olması lazım. Şimdi beşin sağına ve soluna bakıyorum. beşin soluna x beş yazarsam yirmi beşten dört çıktım. yirmi bir. Burada beş yazarsam beş eksi a'nın karesi artı on iki. O zaman burada beş eksi a'nın karesi neye eşit? dokuza, yani dokuza eşit. O zaman beş eksi a dediğim arkadaşlar buradan ya üç gelecek ya da eksi üç. Çünkü eksi üçün de karesi dokuzdur. A dediğim iki geldi. A dediğim sekiz geldi. Peki a sekiz mi iki mi? Arkadaşlar yukarıda da birin e, limitine sürekliliğine baktığımız zaman solundan ve sağına baktığımız zaman eşitlediğimiz zaman a'yı iki bulduk. Şimdi iki, a'yı eğer iki alırsam hem bir hem de beşi sürekli yapmış olacağım. O yüzden ben a'yı iki değil sekiz olarak alacağım. X eşittir beş için sürekli olacak. X eşittir bir için sürekli olmayacak. Böyle yaptığım zaman. O zaman a'mız sekiz. A yerine sekiz yazabilirim. sekiz yazıyorum. Bana f yediyi sormuş. yedi zaten burada yazılır. Çünkü beşten büyük olanlar burada. yedi yazıyorum yerine. Eksi birin karesi bir. on iki ekledim on üç. sıfır en üstte bakılır. sıfır çünkü birden küçük. X yerine sıfır yazdığım zaman sekiz. on üçten sekiz çıktım. beş olarak cevabımı buldum. Gelelim diğer sorumuza. Birden büyük gerçek sayılar kümesi üzerinde biçiminde tanımlanıyor. Buna göre e üzeri fx limit x bire sağdan giderken değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar fx bize bir logaritmik fonksiyon olarak verilmiş. Ne yaparız? Bu üçler arkadaşlar başa gelmez mi? Bu iki de başa gelir ve bu beş de başa gelebilir. Arada toplama olduğu zaman ln, ln'de logaritmada iç içe onları çarpardık. Çıkartma olduğu zaman da iç içe onları bölerdik. O zaman şöyle yazabilirim ben bu ifade fx ifadesini. Ln Arkadaşlar x, x kare eksi birin üçüncü kuvveti çarpı x küp eksi birin de iki başa alırsam karesi bölü x eksi birin beşinci kuvveti diyebilirim. Bu beşi başa aldım ve eksi olduğu için bölüm olarak geldi x eksi bir. O zaman arkadaşlar şimdi e üzeri fx olacağından dolayı e üzeri yine aynı şekilde e, buradaki ln e'ler birbirini götüreceği için fx dediğimiz zaten e, e üzeri fx dediğimiz ifade ne olacak? Burada şurası olacak yani. Şimdi bu ifadede baktığımız zaman arkadaşlar çarpanlara ayırma şansımız var. X kare eksi biri x eksi birin çarpı x artı bir diye ayırabilirim. Ve üçüncü kuvveti. O zaman iki, ikisine de üçüncü kuvvetini yazmam lazım. Çarpı x küp eksi biri de şöyle yazabilirim arkadaşlar. X eksi bir çarpı küp, küp farkını bilmemiz lazım arkadaşlar. Küp açılımını. X eksi bir x kare artı x artı bir. Tabi bunların ikinci kuvvetleri. Onları çarpı olarak yazdığım zaman çarpan olarak ikinci kuvvetini aldıysa burada arkadaşlar bu ikinci kuvvet bunlara dağılır. Bölü x eksi birin beşinci kuvveti. Arkadaşlar zaten burada baktığınız zaman x eksi birin üçüncü kuvveti var. Bir de ikinci kuvveti var. Bunlar arkadaşlar beşinci kuvvetten sadeleşecek. Şimdi burada limit x yerine bir yazarsam bire sağladım ama bir yazdığım zaman cevap geliyor. bir yazarsak x yerine ikinin küpü sekiz, bir, bir, iki, üç, üçün karesi de dokuz yapar. O zaman yetmiş iki olarak cevabım geldi. A, B birer gerçek sayılar olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde sürekli olan bir f fonksiyonu biçiminde tanımlanmış. A artı B toplanmış. Şimdi arkadaşlar bize ne diyor adam? F diyor sürekli. Sürekli demek tüm noktalar soldan sağdan ve o değerde eşit. O zaman A noktasında soldan sağdan A kare eksi dört sol tarafım ve onun eşit tanımlı olduğu yerde de yine bu, bu, burayı kullanıyoruz. Sağ tarafta da yazdığım zaman yerine beş A eksi sekiz. O zaman A kare eksi beş A artı dört eşittir sıfır. dörde bir eksi eksi. A buradan ya dört ya da bir olarak gelecek. Ama A dört mü bir mi? Bakalım arkadaşlar. B'yi bulunca ona karar vereceğiz. B'nin de aynı şekilde soldan sağdan limiti eşit olacak ve sürekli zaten demiş. beş B eksi sekiz yediye eşitse buradan B eşittir. beş B on beş ise B eşittir üç gelecek. Peki arkadaşlar B üç olursa A'nın burada dört olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü A B'den küçük. O zaman A'mız bir olacak. A ile B'nin toplamını sormuş. Cevabımız dört olarak geliyor arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Diyor ki beşinci soruda A B C gerçek sayılar olmak üzere diyor. Falan filan. Fx Gx fonksiyonları tanımlanmış olduğuna göre A B C toplamı kaçtır? Ne yapacağız arkadaşlar? Limit x a'ya giderken fx. Ama a yazdığım zaman arkadaşlar burayı bilmiyorum ama burayı bilmiyorum ama burası sıfır olduğundan dolayı acaba bu tanımsız mıdır? Gerçi tanımsız olduysa arkadaşlar zaten limit olmaz. Demek ki burada sıfır bölü sıfır geliyor ki biz burada L'Hospital yaptığımız zaman bu limit tanımlı oluyor arkadaşlar. O yüzden sıfır bölü sıfır geleceğinden dolayı arkadaşlar burayı çarpanlarına ayırırsak x eksi beşe x eksi ikidir. Burası da x eksi a.
Buradan A'mız arkadaşlar ya beş ya iki. Çünkü beş olursa bunlar sadeleşir. X eksi ikiyi kullanırım. iki, iki olursa x eksi iki de sadeleşir. X eksi beşi kullanırım. O zaman A ya beş olacak ya da iki olacak. Buna karar verdim. Sonra arkadaşlar şimdi ben buraya L'Hospital yapsaydım. L'Hospital. Neydi? Payın ve paydanın türevi. Payın türevi iki x eksi yedi. Paydanın türevi ne? bir. Peki limit ne yazıyorum yerine? A. A yazdığım zaman ne oluyor arkadaşlar? iki a eksi yedi. iki a eksi yedi eşitmiş. Gx'te B yazdığım zaman üç üzeri B'ye. O da C'ye eşitmiş. Arkadaşlar ben A'yı burada eğer beş alırsam bir sıkıntı var mı? Mesela beş yazdığım zaman yerine on, yedi çıktım üç. üç eşittir üç üzeri B eşittir C. Buradan B'yi bir olarak bulurum. C'yi de üç olarak. A'yı da zaten beş demiştim. Bunların toplamına geldi arkadaşlar. sekiz, dokuz geldi. Peki hocam A nereden biliyorsunuz? Belki de A iki idi. Ama A yerine iki yazdığım zaman iki, ikinin dört, yedi çıktım. Eksi üç eşittir üç üzeri B. Arkadaşlar üstte bir fonksiyon hiçbir zaman negatif olamaz. Bunu sağlayan bir B değeri yoktur zaten. O yüzden A'mız iki olamaz. Cevabımız deniz olarak geliyor. Altıncı soru. Diyor ki fx gx sürekliymiş fg. O zaman A soldan sağdan ve bir de G'de soldan sağdan eşit olacak. Yazıyorum yerine A. iki A artı iki eşittir A eksi bir. O zaman A eşittir eksi üç olarak buldum. Burada bir yazarsam A artı bir eşittir üç artı B'den. Buradan da A'yı da eksi üç buluyorum. Bildiğim için yazıyorum yerine eksi üç. Eksi iki, üçü de alırsam B'yi de buradan eksi beş olarak bulurum. Bunların çarpımını sormuş. on beş olarak geldi arkadaşlar. iki bin yirmi iki A Y T. iki bin yirmi dört A Y T'ye girdik. Limitin değeri. bir yazıyorum yerine arkadaşlar. sıfır bölü sıfır geldiğini görüyorum. Yani L'Hospital yapacağım ya da çarpanlarına ayıracağım. Ama L'Hospital biraz sıkıntı gibi. Niye? Çarpımın türevi var. Bir, e, o yüzden çarpanlara ayırma yapsak sanki daha tatlı olacak arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle düşünün. Paydayı eksi parantezinde x kare eksi dokuz x artı sekiz olarak düşünsek. Arkadaşlar burası nedir? sekize bir eksi eksi. Ama şu önde de bir tane eksi var ya arkadaşlar. O eksiyi şu x eksi bire veriyorum. O zaman ne oluyor? Arkadaşlar bir eksi kök x çarpı küp kök x eksi iki bölü burayı da bir eksi x çarpı x eksi sekiz olarak yazıyorum. Ama arkadaşlar şunu da biliyorum. X eksi sekiz. X dediğim küp kök x'in küpüdür. sekiz de ikinin küpüdür. Dolayısıyla burada küçük küp açılımı yapıldığı zaman küp kök x eksi iki çarpı küp kök x artı iki x artı dört olacak. Ve arkadaşlar yine aynı şekilde şuraya da iki kare fark yaparsam bir eksi kök x çarpı bir artı kök x diye bunlar sadeleşme şansları var. Ve limit x bire gidiyor. Bunlar sadeleşsin mesela. Sonra bunlar sadeleşiyor. Geri kalan ifadeyi bir daha yazarsak limit x bire giderken bir bölü. Burada ne kaldı? bir artı kök x. Peki oraya yazarsak bir artı kök x çarpı küp kök x artı iki x artı dört.
Tabi burada arkadaşlar burası iki küp iki küp kök x. Ee, burası da yine iki küp kök x olacak. Burayı düzenleyelim. Yazarsak yerine bir arkadaşlar, buraya bir, buraya bir, buraya bir yazarsak bir bölü iki çarpı burası da iki, dört, altı, yedi olacağından bir bölü on dört cevabım geliyor. sekizinci sorudayız. iki bin yirmi dört A Y T. Dik koordinat düzleminde bir f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı olan bir g fonksiyonunun tanımlı olduğu tüm noktalarda limiti vardır. Limit x üçe giderken gx on dörtmüş. Şimdi arkadaşlar burada isterseniz tabloda yapabilirsiniz. Soldan sağdan yapabilirsiniz. Veya şöyle düşünün arkadaşlar. F G'nin bize sürekli olduğunu söylüyor. F G'nin. O zaman ben şunu diyebilirim arkadaşlar. F olsun mesela. Burası G olsun. Burası da F çarpı G olsun. Böyle bir çizgi çektim. Burası arkadaşlar üçün solu olsun. Burası üçün sağı olsun. Burası üçün tanımlı olduğu yerde değer. Böyle bir tablo yaparsak daha net anlaşılabilir arkadaşlar. Şimdi ben üçün solunda F'te ne olduğuna bakıyorum. üçün solunda ve sağında zaten F, F'te limit arkadaşlar dört oluyor. Farkındaysanız. Burası dört, burası dört o zaman. Ve üçte tanımlı olduğu yerde de yediymiş. G'de limitin on dört olduğunu söylüyor üçte on dört ama tanımlı olduğu yerde ne olduğunu bilmiyorum. E burası o zaman dört çarpı on dört. Burası da dört çarpı on dört olur. Burası da yedi çarpı G üç olur. E bu F G sürekliyse bunların eşit olması lazım. Bunlar eşitse arkadaşlar yediden on dört sadeleşsin iki. Demek iki dördün G üçün sekiz olduğunu buradan görüyorum arkadaşlar.